Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni gelen karakteri maxlıyoruz part 2. Önceki bölümde çok yoğunduk diye maxlayamadık. Bu sefer inşallah maxlayacağız. Hadi videoya başlayalım. İlk önce ben oynayacağım. Sonra Umut kuzenim oynayacak. Tek hesapla oynuyoruz. Üç tane aynı karakter. Arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kuzenimizin kanalı Enes ve Eymen Kardeşler kanalına da abone olmayı unutabilirsiniz ama unutmayın siz. Arkadaşlar, bu ısınmaydı. Yine de arkadaşlar maxlayamayacağız çünkü zamanımız yok. Arkadaşlar, kuzenimizin kanalının adı da Enes ve Eymen Kardeşler. 1 milyon abone olmamızı istiyorsanız abone olup like atın.
Abone yağmuru yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar, yeni gelen karakterin kostümünü de almamızı istiyorsanız videoyu beğenip ve abone olun. Arkadaşlar, YBC'nin kanalına da abone olun.
Enes ve Eymen kardeşlere de abone olun. Lazali'ye de abone olun. <laughs> Şaka yaptım şaka. İkisine de abone olun. Ama yine de. Arkadaşlar 1-0. Maç bitti. Sıra bende. Ben arkadaşlar çift hesaplaşma oynayacağım. Ender. Hep Ender. Kafamda Ender, başımda Ender, her yerde Ender. Çift. 31 karakter. 3 tane. Benim arkadaşım Bibi. Bye bye. Dur. Arkadaşlar internet bağlantısı yüzünden oluyor bu. Ya.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar internet gitti.
Arkadaşlar Squeak çıkarana kadar jelibon yememizi istiyorsanız videoya beğenip like atın. Arkadaşlar internet bağlantısı kesildi diye videoya devam edemedik. Arkadaşlar şu an hala internetin bağlantısı kesilmiyor. Bakın. Ekranda anlayabilirsiniz.
Hadi sen değil. Zaten öndeyiz arkadaşlar. Burada kaldık yine. Çıkamıyoruz. Daire içinde kaldık böyle arkadaşlar. Arkadaşlar, internet nedeniyle videonun sonuna geleceğiz bu bölümde bitince. Abi hareket edemiyorum diye. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Özür dileriz sizlerden. Siz bu tür videoların devamlı gelmesini istiyorsanız video beğenin ve like atın.